Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin on yedinci bölümünden Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Çiftin muhteşem yeni kamera arkası fotoğrafını sizlere sunuyorum. Galiba e, ikili birlikte geçirmişler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.